Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube izleyeceğiz. Normalde bizim televizyondan bağlanabiliyor ama ben neydi ismi onun ya? Heh, normal telefondan izleyeceğim. Şimdi bakalım neler var. Oha, bu ne oğlum? Ya güzel bir şey yok mu? Dur şuraya geçeyim arkadaşlar. Hmm, Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın. Ve bu videoya bir on bin like gelir mi be? Gelir bence. Gelin arkadaşlar, X O Alperen izleyelim. Hatta abone olayım. Arkadaşlar hemen gelin. Gelin şunu izleyelim.
Henüz keşfetmediğin milyonlarca ürün Trendyol'da.
Ya arkadaşlar reklamlar hep geliyor ya.
Markete, Pet Shop'tan XO Alper'den hepinize merhaba arkadaşlar.
Delireceğim. Heh, geldi.
Bugün karşınızda XO çılgın görev hesabındayım.
Arkadaşlar.
Ve sizin bana verdiğiniz Brawl Stars görevlerini yapacağım.
Vay be.
Ve eğer verdiğiniz görevi başaramazsam verdiğiniz cezayı çekeceğim.
Arkadaşlar.
Umarım başarırım. Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara ve yandaki zil tuşunu açanlara istediği karakteri ver.
Şuna bak ya. Bir de umarım başarırım diyor.
Amin. Ve şimdi ilk görevimize başlıyoruz.
Brawl Stars görev. El Primo'nun süper özelliğiyle iki kişiyi öldür ve bunu hesaplaşmada yap. Eğer başaramazsan bir küçük kutu, bir büyük kutu, bir tane de mega kutu aç.
Yani şimdi El Primo'nun süper özelliğini kullanarak iki kişi öldürmem gerekiyor. Yani o son vuruşu El Primo'nun süper özelliğiyle yapmam gerekiyor. Ve başaramazsam küçük kutu, büyük kutu ve mega kutu açacağım. Hadi bakalım, umarım başarırım.
Arkadaşlar.
Hesaplaşmayı seçiyorum ve başlayalım.
Ben burada susuyorum.
Hadi bakalım ve şimdi oyun başladı.
Videomuz bit video bitince konuşacağım ben yeniden.
Umarım böyle iki kişiyi hızlıca öldürebiliriz ve son vuruşu süper özellik kullanarak yapmamız gerekiyor.
Ve iyi izlemeler.
Eğer yapamazsak çok sıkıntı yani. Hem küçük kutu hem büyük kutu hem büyük kutu açacağım. Gel bakayım buraya Rosa. Gel bakayım. Azıcık kapışalım gel. Gel azıcık kapışalım ama dur. Sen çok vurdun, azıcık kaçayım ben. Şöyle vurursam ama İkisi de öldü ya.
Alperen ne yaptın ya? İkisi de öldü ya.
Evet Alper'im, süper özellik boşa gitti şu an.
Süper özellik boşa gitti cidden.
Ama dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok Alper'im. Şu an hala öldürebiliriz iki kişiyi. Süper özelliği kullanarak öldüreceğiz. Hop dur bakayım, gel buraya gel. Colt kardeşim gel. Gel ben seni de öldüreyim.
Arkadaşlar.
Ama vurursam ölecek bu ya. Öldü işte.
Alperen bunu başarmalıyız.
Evet El Primo'ya başarabilirse dur.
Çok komik ya.
Geriye şu an üç kişi kaldı, onların birisi benim. Durun.
Atlayacak, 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 atlamadı.
Sakın öldürmeyin birbirinizi, sakın. Sakın dur. Lan tek atıyorum, tek atıyorum. Nasıl öldürebilirim süper özelliği kullanarak?
Vurdum taşıyor.
Alperen sana kötü bir haberim var.
Ne oldu El Primo?
Bu son kişi.
Ya bu kalan son kişiymiş ya. Bunu öldürsem bile şu an görev bitmeyecek. Yani süper özelliği kullanarak öldürsem bile olmayacak şu an. Ama neyse. En azından bir kişi öldürmüş olayım o yüzden. Dur senin canın da olsun. Vurma bana, vurma. Bul. Git lan buradan. Sen sakin ol bakayım. Dur bir. Aha. Şu an vursam öldürür müyüm mesela? Şu an çok merak ettim. Şu an vursam seni öldürür müyüm ben? Aha, dur.
Bu da şu an tek yedi ya.
<laughs> Tek yiyor.
Süper özellik olarak öldüremiyoruz ya. El Primo'nun süper özelliği çok az vuruyor. Yumrukları tek atıyor. Yani son vuruşu yapmak süper özellikle çok zormuş.
Arkadaşlar hastayım, o yüzden
Cidden bir numara olduk ama süper özellik olarak kimseyi öldüremedik. Yani şu ana göre başaramadığıma göre bir tane küçük kutu, bir tane büyük kutu, bir tane de mega kutu açmak zorundayım.
videoyu biraz zor çekiyorum. Bazen öksürebilirim.
Umarım Brawl Pass'te şu an küçük kutu vardır.
Zaten videodan sonra büyük ihtimal bir sıcak ıhlamur içerim.
Girdim Brawl Pass'e bakalım. Evet. Şansımda şu anda küçük kutu ve büyük kutu var ama mega kutu yok.
Belki öksürüğüm geçer.
Mega kutu için elmas vermek zorundayım.
<laughs> Arkadaşlar bu arada belki doğum günümde de bir video atarım.
Tamam. İlk olarak küçük kutuyu açıyorum. Hadi bakalım. Tıkladım küçük kutuya. Küçük kutu bak güzel bir şey ver. Şaplığa vururum ha.
Tamam abi.
Arkadaşlar belki doğum günümde gerçekten bir video atabilirim.
Tıkladım bakalım ne veriyor. Hop. Evet. İki tane güç puanı. Büyük kutu bak bari sen güzel bir şey ver. Bu küçük kutu vermedi. Sen ver bari be.
Ben vereceğim abicim.
Harbi mi ya? Hadi bakalım o zaman. Açıyorum bakalım verecek misin bir şey? Hadi bakalım üç yazdı.
Kameraman, kameraman, kameraman kim olsa ki?
Evet. Vermedi. Küçük kutuyu açtım. Büyük kutuyu açtım. Ve şimdi bize mega kutu gerekiyor. Mega kutum yok. O yüzden elmas vererek dükkandan bu mega kutuyu alacağım.
Aklımda bir kişi var beni ama beni ama, ama onu, onu kameraman yaparsam beni beni kesin şuraya yapıştırır.
altmış elmasa en azından birazcık indirimli olarak alıyoruz. Hadi bakalım. Tıkladım mega kutuyu. Bak mega kutu. Ne olur, ne olur bir karakter ver, ne olur, ne olur. Güzel bir şey ver ya lütfen.
Arkadaşlar.
Senin için ben elmas verdim ya lütfen.
Tamam ya, vereceğim.
Ben vereceğim diye bak. Az önceki büyük kutu da demişti vereceğim diye, vermedi. Şaplığa vururum bak ha.
Vereceğim dedim ya ya. Aç sen rahat ol.
Öyle mi diyorsun bak açıyorum, umarım yanıltmıyorsundur. Umarım o altıyı görürüm bakalım hadi. Tıkladım bakalım ne geliyor. Beş, beş, vermedi. <laughs> Hadi ben beş yazmışken ver. O da, o da vermedi. Vermedi. Hain mega kutu. Hiçbir şey vermedi ya. Bir karakter istiyordum sadece. Artık cezamı çektiğime göre ikinci göreve geçebiliriz.
Brawl Stars görev. Jackie ile ödül avına gir. Kafanda yedi yıldız varken oyunu bitir. Eğer başaramazsan bir mega kutu aç ve bana üç yüz altmış elmas al.
Yani şimdi Jackie'yi alacağım, ödül avına gireceğim ve kafamda yedi yıldız varken oyunu bitirmem gerekiyor. Başaramazsam da bir tane daha mega kutu gidecek ve üstüne üç yüz altmış elmas, hadi bakalım. Jackie'yi seçiyorum. Ödül avını seçtim. Ulan bu haritada şu an çok kötüymüş ya. Hiç Jackie haritası değil ama hadi bakalım başlıyorum. Hadi bakalım. Şimdi en kötü haritada şu anda Jackie ile oynuyoruz. Bakalım umarım kafamda şu an yedi yıldız yapabilirim. Şu an beleş iki yıldız var kafamızda.
Beleş yahu.
Evet Jackie cidden beleş. Bize şu an beş yıldız gerekiyor.
Arkadaşlar hemen Allah küçüldü bu ya.
Hadi bakalım. Şimdi bu Jackie gel, gel bakayım buraya Şericik, gel bakayım.
Ya hadi.
Acı vurayım, acı vurayım. Hop güzel.
Oğlum deli edecek beni.
üç oldu şu an. Kafamdaki yıldız üç oldu.
Böyle mi yapacağım ben illa?
Benim bunu şu an yedi yapmam lazım. Yapamazsam gidiyor mega kutular ve elmaslar.
Arkadaşlar ben artık susayım. İzleyelim.
Dur bakalım. Aa, dur dur dur. Ölürsek şu an çok kötü. Ölürsek şu an yıldızlar gidecek. Ama dur, o benim, o benim de ama ya. O benim öldüreceğim kişiydi. Hop şöyle şöyle vurdum. <gasps> Barley çaldı, Barley çaldı. Ama böyle olmaz. Gel bakayım sen buraya. Gel gel gel. Acı vurayım, acı vurayım, acı vurayım. Oo dört oldu. Güzel güzel, gayet güzel. Ama dur. Ama dur. Ama dur, ama dur, ama ama beni öldürme ya. O yıldızlar bana lazım.
Alperen yıldızlar gitti ya.
Evet fark ettim ben de. Fark ettim ben de. Şimdi dur bakayım. Aha burada beleş bir şu an şey var. Dur bakayım, gel gel gel. Gel bakayım buraya. Ama, ama dur, ama dur. Shelly tek atıyor ya.
Alperen bu şeriye yaklaşmayalım bence.
Bence de mantıklı. Dur bakayım burada. Dur ama.
O şimdi benim diye.
<laughs> O da öldü, o da öldü. Şu an yıldızımız iki, dur. Aha güzel, bunu çaldık, bunu çaldık, güzel.
E, bu sefer çakallığı biz yaptık, biz çaldık.
<laughs> Evet Jackie cidden. Bu sefer biz çaldık, bakalım dur. Şunu, hah, dur. Şöyle güzel güzel güzel. Dur bakayım. Hop güzel A F K güzel. dört oldu şu an yıldızım. Acilen benim şu an bunu yedi yapmam lazım. Acil acil acil. Ama dur yavaş, dikkatli gelin. Ben hop hadi beş olsun. beş oldu be. beş oldu dur. Dur vurma vurma.
yedi yıldız ama bu haritada olmaz ki Jackie ile ya. Yıldız oyuncu oldu, zaferimizi aldık ama görevi başaramadım. Evet, şu anda yetmiş bir elmasım var, o yüzden Brawl Pass'teki bu on elması alıyorum ve şu anda elmasımız seksen bir oldu. Bununla dükkana girip buradan mega kutuyu alıyorum. Umarım güzel bir karakter çıkarırız. Hadi bakalım. Tıkladım. Mega kutu bak ne oldu? seksen elmas verdim. Yap be güzellik, ver bir karakter be.
Vereceğim abicim ya, aç sen beni.
Bak ama hep vereceğim vereceğim diyorsun, sonra vermiyorsun, ayıp ediyorsun bak.
Vereceğim ben, sen rahat ol.
İyi bakalım hadi tıklıyorum, umarım verirsin. Tıkladım bakalım. altıyı alacak. Ne beş? beş. Hain mega kutu. Hain hain hain. Evet vermedi. Mega kutuyu da açtım ve elmasım şu an bir kaldı. Ve görevi de kaybettiğime göre sana ulaşıp üç yüz altmış elmasını vereceğim. Şimdi geçiyoruz üçüncü görevimize.
Brawl Stars görev. Bulu seç ve hesaplaşmaya gir. Öldüreceğin herkesi sırayla bir normal vuruş, bir süper özellik şeklinde öldür. Başaramazsan bütün Brawl Pass'i aç.
Hmm, bir saniye. Bunu alacağım, savaşmaya gireceğim ve öldüreceğim herkesi sırayla öldüreceğim. Yani eğer bir kişiyi normal vurarak öldürürsem diğer kişiyi süper özellik kullanarak öldürmem gerekiyor. Ve bunu sürekli böyle yapmam gerekiyor. Eğer sırayı bozarsam normal vuruş süper özellik, normal vuruş süper özellik. Bu sırayı bozarsam bütün Brawl Pass'i açmam gerekiyor. <laughs> Ama neyse ki Brawl Pass'in sadece bir kutu var. Ama üstte
Önceki sezon.
önceki sezon yazıyor, bir saniye. Önceki sezondan kalan şu an benim bir sürü kutum varmış burada. Oo! Ve bu kutuların hepsini şu anda açmam gerekecek. Eğer kaybedersem bu challenge'ı. Hem de buradaki büyük kutuyu da açacağım. Umarım bunu yaparım ya. Bu cidden çok zor ama ya. Seçiyorum bunu buradan. Hesaplaşmayı seçtim. Umarım yaparım. Ne olur yapayım. Allah ne olur ne olur ne olur. Hadi başlayalım. Evet, şimdi amacım öldürmekten çok diğer kişileri sırayla öldürmek. Yani bir normal vuruş bir süper özellik. Bir normal vuruş bir süper özellik bu şekilde. Ben şu an mesela ben bu Shelly'yi öldürebilirsem eğer. Of, öldürdüm, çok iyi. Şimdi bir sonraki kişiyi benim süper özellik olarak öldürmem gerekiyor. Eğer yanlışlıkla öldürürsem normal vuruşla, mesela bu El Primo'yu şu an iki vuruşum tek attı El Primo'ya.
Alperen ne yapayım, çok güçlüyüm ya.
Bu birazcık şu gücünü kıs ama böyle olmaz. Süper özelliğim bir vuruyor, normal vuruşlarını tek atıyor. Bu ne böyle? Tamam tamam, sen sakin ol, sen sakin ol kolçum.
Olmayacağım lan, sakin makin, gel lan buraya.
Tamam bak seni döverim ha.
Bul tamam, sakin ol, sakin ol. Ama dur ama dur bak sen çok vuruyorsun. Çok vuruyorsun, bunun farkında mısın? Benim şu an seni acilen öldürmem gerek. Ama dur bak kaç tane koltuğ var burada? Şimdi benim şu an diğer kişiyi... Bir saniye. Ben Shelly'yi normal vurarak öldürdüm. Sonra El Primo'yu normal vurarak öldürdüm. Ben çoktan kaybettim zaten güççü görevi o zaman. Nasıl ya? Cidden kaybettim mi şu an? E şu an kaybettim o zaman ben. Hayır. Bir numara olduk ama ne uğruna? Evet Exo ailesi, şu an fark ettim ki ben o Shelly'yi normal vurarak öldürdüm. Sonra o El Primo'yu bir daha normal vurarak öldürdüm. Yani sırayı bozdum. O yüzden görevi kaybettim ve bütün Brawl Pass'i açmak zorundayım şimdi. Brawl Pass'e giriyorum ve buradan ilk olarak bu büyük kutuyu açacağım. Hadi bakalım. Umarım güzel bir şey verir. Şu an çok üzüldüm. Cidden çok üzüldüm. Ben bu görevi yapabiliyorum sandım şu an ya. Ama en sonunda fark ettim ki yapamıyormuşum. Şu an bayağı bir üzüldüm cidden. Bütün Brawl Pass'i açmak zorunda olduğum için de tüm kutular şu an gidecek. Hayır, tek görevde bütün kutuları kaybettik. Bütün kutular açılıyor. on elmas, hadi bakalım güzel. En azından birazcık elmasımız oldu bu videodaki iki mega kutunun acısı hala çıkmadı ama Evet, şu an bütün kutuları açıyorum. Savaş kutusu. Zaten küçük kutudan bir şey gelmiyor. Bakalım. Büyük kutular belki bize karakter verebilir. Ama bu küçük hain kutular vermiyorlar. Bir tane daha küçük kutu açıyorum ve bu büyük kutuyu da açıyorum. Şu an bütün Brawl Pass'i tek seferde açmış olduk. İçinden hiçbir şey de gelmedi. Ah! Şu an bu iki kat ceza gibi bir şey oldu benim için. Üzüldüm. Yani üst üste şu anda üç tane görev de kaybettim. Yani artık bu dördüncü görevi yapmam gerekiyor. O zaman gelsin bakalım dördüncü görev.
Brawl Stars görev. Rosa ile kuşatmaya gir ve en az yedi seviyeli robot çıkart. Eğer baş...
Arkadaşlar bu reklamlar bitmiyor. Videoda ikinci reklam çıkışı. Bu ne? Ya!
başaramazsan dört mega kutu aç.
dört mega kutu mu? Bak işte bunu cidden yapmam gerekiyor. Rosa'yı hemen seçiyorum buradan. yedi seviye robot gerekiyor bize. Kuşatmayı seçtim. Eğer yapamazsam dört mega kutu yani seksen, yüz altmış, iki yüz kırk, üç yüz yirmi elmas gider. Cidden bunu yapmam gerekiyor. Hadi bakalım başlayalım. Evet, şimdi bana acilen şu an vida gerekiyor.
Bunu yapamaz be. Bunu da yap bari ya.
Gerçi ilk robottan şu an biz yapamayız yedi seviye bence ama en azından ikinci robot veya üçüncü robotta bizim kesinlikle şu an bir yedi seviye robot çıkarmamız gerekiyor.
Yoksa bütün görevde kaybeder. Videosunda rezil olacak. Bugün çekilmişti.
Dur bakayım sen bir, sen bir sakin ol Penny'cim.
Bugün mü çekildi bu ya?
Güzel güzel, Penny yok oldu. Şimdi takın bakın şu vidayı almayın.
Çünkü daha önceden yoktu bu.
İkinci robot için saklayalım şu an biz bu vidayı. Tamam güzel güzel, bakın vida şu an duruyor burada. Güzel tamam.
Belki bugün çekilmiştir.
Ben aldım şu an bu vidayı. Sağdakini de alacağım. En az şu an bize yedi seviyelik robot gerekiyor.
Arkadaşlar şaka şaka. Şaka yapıyorum. Ben sabah izlemiştim zaten bu videoyu.
En az yedi seviye. Yapamazsak şu an çok kötü. Çok kötü olacak. Şu an karşıdaki kuleye saldırmayacağım bile.
O yüzden biliyorum ne olacağını.
Çünkü eğer saldırırsam daha hızlı yok olur.
Ama izlemediyseniz benim videomdan izleyebilirsiniz böyle.
Belki yeneriz falan. Hmm, çok kötü. Bana şu an sadece vida gerekiyor. Bol bol vida. yedi seviye gerekiyor.
Evet Alperen, yedi seviye yapmalıyız bu robotu. Yoksa işimiz bitti. dört mega kutu ne ya?
Cidden ya Rosa. Ama dur bakayım, ama dur.
Arkadaşlar kanalımın abonesi düşmüştü, otuz bire düşmüştü.
Ama dur sen rakip Rosa'cığım dur. Bunu da aldık. altı. Hadi yedi olur mu?
Düştü.
Aldım bunu, yedi olur mu?
Sonra da otuz altı abone oldum direkt.
Hadi çabuk şöyle yaklaşayım da iyice. Bir de, bir de gitsin oraya.
Çok ilginç bir şekilde.
<laughs> Güzel. yedi. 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 Oh, başardık.
Mission Passed.
Başardık be. Sonunda başardık be. Hadi vuralım şu tarete.
Ee, arkadaşlar bu arada G T A beşte de Mission, Mission Passed yazıyor görevlerden sonra.
Robotçuk vur. Robotçuk vur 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 vur. Yok et. Yok et bu hain tareti. Tamam güzel güzel güzel, çok iyi vurduk, çok iyi vurduk.
Görevi tamamlayınca tabi.
Tamam. Canı kaldı iki bin yüz falan. Şimdi süper özelliğimi açıp gidip bunu yok edeceğim. Taktik yapacağım bak Nexo ailesi. Robot yokken kendim robot gibi gideceğim oraya, öldüreceğim onları. Mükemmel bir taktik yani şu an yapacağımız şey. Ama şu an karşı takım gelmiyor. Gelseler süper özelliğimi kasacağım, vuracağım ama olmuyor. Gelmiyorlar. Gelin bakayım, ben bir taktik yapacağım. Gel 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 gel. Ama dur. Ama dur, süper özelliğimi bana kullandırmayın ya. Ve maç bitti. Robotumuz rakibi yok etti. Yıldız oyuncu da olmuş olduk. Ve görevi de başardık. Uf, çok rahatladım. Sonunda bir görev başarabildik. Ah, ah. Az daha gidiyoruz üç yüz yirmi elmas. Zaten bayağı bir elmas gitti şu an bu video içinde. Güzel oldu başardığımız. Evet Exo ailesi. Görevlerinizi yaptım.
Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Bay bay. Arkadaşlar videoyu kapatamıyorum.
Ve yaparken de çok
Neyse dur. Durun arkadaşlar, bir videoyu kapatmaya çalışayım ben. Buraları belki kesebilirim. Heh. Arkadaşlar bu durdu mu? Dur.